Merhabalar, hoş geldiniz. Yeni bir videoda beraberiz. Bu videomuzda bu çıtı pıtı kabarık modelimizin nasıl yapıldığını anlatmaya çalışacağım sizlere. Düz ve ters örgü kullanacağız. Burası modelimizin ön yüzü, burası da arka yüzü. iki artı bir, iki artı bir, iki artı bir şeklinde ilmek atılarak yapılan bir model. Şimdi dilerseniz modelimizin yapılışına başlayalım. İlmeklerimizi attıktan hemen sonra bir sıra ters örgü öreceğiz arkadaşlar. Bütün ilmeklerimi ters örgü öreceğim. Şimdi bütün ilmeklerimi ters olarak ördüm. İkinci sıradayım. Kenar ilmeğimi e, yine modelden sayıyorum arkadaşlar. Kenar ilmeğimden sonraki ilmeği düz olarak örüyorum. İki ilmekten hemen sonra yandaki ilmeğe modelimizi kuracağız. Bir kere düz olarak örüyorum. İpi ön tarafa alıyorum. Aynı ilmeği bırakmadan bir kere ters olarak örüyorum. Tekrar ilmeği arka tarafa alıyorum. Bir kere daha düz olarak örüp bırakıyorum. Bir ilmekten üç tane ilmek çıkardık arkadaşlar. Şimdi iki ilmek düz örüyorum. Tekrar aynı şekilde yine ilmeğimi öreceğim. Bir kere düz olarak ördüm. İpi ön tarafa alıyorum. Aynı ilmeği bir kere ters olarak örüyorum. Bırakmıyorum. İpi tekrar arka tarafa alıp aynı ilmeği bir kere daha düz olarak örüp bırakıyorum. İki ilmek düz örüyorum. Sıradaki ilmeği bir kere düz, ön tarafa aldım ters, tekrar arka tarafa aldım düz ve bıraktım. İki ilmek düz, sıradaki ilmeğimi bir kere düz ördüm. İpi ön tarafa aldım. Aynı ilmeği bir kere ters örüyorum. İpi tekrar arka tarafa alıp ilmeği düz olarak ördüm, bıraktım. Kalan iki tane ilmeğimi de düz olarak örüyorum.
Şimdi geldim üçüncü sıramıza. Modeldeki üçüncü sıramız. Kenar ilmeğimi aldım. İlmek olarak ne görüyorsam onu öreceğim arkadaşlar. Ee, şöyle de söyleyebilirim. Ön tarafta ne ördüysek şimdi arka tarafta tersini öreceğiz. Ön tarafta düz örmüştük. Bu ilmekleri ters öreceğim. iki ilmek ters. Şimdi bir ilmekten üç tane çıkardığımız ilmek var ya. Bunları düz örüyorum. Bu üç ilmeği de düz olarak ördüm. Aradaki ikişer tane olan o ilmekleri ters örüyorum. Yani iki ters üç düz olarak öreceğiz. Bir ilmekten çıkardığımız üç tane ilmeği düz olarak örüyorum. Aradaki ilmekleri ters olarak örüyorum. üç ilmek düz, iki ilmek ters. üç ilmek düz, iki ilmek ters. Şimdi döndüm diğer tarafa. Kenar ilmeğimden sonraki ilmeğimi düz örüyorum. Bu ördüğüm üç tane ilmek vardı ya arkadaşlar. Bunlar bakın ön tarafta ters olarak görünüyor. Bu üçünü toplayıp beraber örüyorum. iki ilmek düz. Bu üç tane ilmeği şöyle toparlayıp beraber örüp kesiyorum. iki ilmek düz. Öreceğimiz ilmekler belli zaten arkadaşlar. Bu üç taneyi şöyle beraber alıp kestim. iki ilmek düz. Bu üç taneyi alıp kestim. iki ilmek düz. Bakın bir tane modelimiz tamamlandı arkadaşlar. Şimdi iki model arasına ne yapacağız? Bu sırada düz örgü öreceğiz bütün ilmeklerimizi. Sıramın sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz olarak öreceğim. Geldim tekrar örgünün arka yüzüne. Burada da bütün ilmeklerimi ters öreceğim.
Tekrar örgünün ön yüzündeyim. Bakın modelimiz daha da belirginleşti. Burada da yine bütün ilmeklerimi düz öreceğim. Modeli kurmaya örgünün arka yüzünde başlıyoruz arkadaşlar. İki sıra düz ördük, bir sıra ters ördük. Şimdi örgünün arka yüzündeyiz. Burada yeni model kuracağız. Aynı buradaki yaptığımız işlemi yapacağız. Kenar ilmeğimden sonra bir ilmek düz örüyorum. Sıradaki ilmeği düz öreceğim. İpimi ön tarafa alıp aynı ilmeği ters öreceğim. Tekrar ipimi geriye alıp aynı ilmeği düz öreceğim. Bir ilmekten üç ilmek çıkartıyoruz. iki ilmek düz. Bu ilmeği yine düz olarak, ters olarak, tekrar düz olarak öreceğim ve bırakacağım. iki ilmek düz, düz olarak, ters olarak, tekrar düz olarak. iki ilmek düz, düz olarak, ters olarak, düz olarak. Kalan iki ilmeğimi de düz olarak örüyorum. İşte ikinci modelimizi de kurmuş olduk arkadaşlar. Burada ne yapacağız? iki ters, üç düz. iki ters, üç düz. Tamamlayalım sıramızı. Geldim tekrar arka tarafa. iki düz, üç tane ilmeği toparlıyorum şöyle. Bir ilmekten üç ilmek çıkardıklarımız bunlar. Üçünü beraber kestim. iki düz, üç ilmeği kes. Bundan sonra ne yapacağız? Bir sıra düz, bir sıra ters, bir sıra düz örgünün arka yüzünde bir model daha kuracağız. Modelimizin yapılışı bu şekilde arkadaşlar. Yapanlara kolay gelsin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.